Bir tek kendi burcumun yorumunu okuyorum. Çoğu doğru çıkıyor. İnanıyorum yani.
Ne zaman imza atmalıyım? İşte ne zaman ilişkiye başlamalıyım? Çocuğumu ne zaman doğurayım oluyor mesela.
Yeni bir iş, yeni bir ilişki, hatta doğum. Şarkıcı Demet Akalın'dan duyduk ilk. elli bölümlük yemek programı teklifini astroloğuna sordu. Başlama yanıtını alınca teklifi geri çevirdi. altı yüz bin liradan oldu.
Gezegenlerin birbirleriyle olan oluşumlarına bakarak doğru zamanda hareket edebiliyor muyuz? Seçimsel astroloji dediğimiz işte tam da doğru zamanı bulmakla ilgili olan bir alan var.
Ya o kadar abartmaya gerek yok bence.
Abarttılar. Hayatlarındaki önemli kararlarda astroloğa danışmada tıbbı da eklediler. Böyle bir şey olabilir mi?
Olamaz, imkanı yok.
Bazen hastalarımız tabii ki ameliyat tarihlerini seçiyorlar.
Astroloji kullanarak doğru zamanda bir iş başvurusu yapabiliriz. Doğru zamanda sözleşme imzalayabiliriz. Hayatta ona göre pozisyon alabiliriz. Ama işin içerisinde tıbbi konular